Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugün başka bir MacBook oyunuyla karşınızdayım. Code of War. Ee, az, e, bundan önceki videoda izlediğiniz oyunun aynısı. Onun ismi de Code of... Neydi lan? Code of, Code of War. Code of War. Ne ismini unuttum lan. Rezalet. Call of What... E, Strike Warzone'du herhalde. Zone. Strike Zone ha. Bu da aynı şirketin oyunu sanırsam, fazla bir bilgim yok. Bir dakika, şöyle müziği bir kısmam lazım. Acayip sesi geliyor. Hatta kapatalım ya da kapatma, azıcık çalsın. Ayarlar tamamıyla benim istediğim gibi. Evet, şu an öyle. Okey'e basalım. Aynı oyunun biraz farklı versiyonu. Yine para yatırılabiliyor filan. İşte gördüğünüz gibi işte silahınız filan değiştirebilirsiniz. E, şu kaplamalı skinli silahları para yatırarak alıyorsunuz. Çünkü buradan bir dakika. Allah Allah, şu an patladım. Çünkü bundan önceki oyunda vermiyordu kaplamalı silah. Bunun diğer versiyonu. Strike Zone. Aynı oyunu zaten de. Bunun şeyi daha güzel gibi, kaplamaları falan, görüntü kalitesi. Tabi grafik ayarlarını en düşükte tutuyorum. Çünkü MacBook kullanıyorum. MacBook e, biliyorsunuz bir e, normal bir bilgisayar olmadığı için ekran kartına sahip değil. Tamamıyla Apple işletim sistemi olduğu için. Neyse, çok boş yaptım. Gençler, önce şuradan bir başlayalım. Herkes tek modunda. Bir yandan da suyumu içeyim. Evet. Bakalım az öncekiler gibi kombolar falan yapabilecek miyiz? İşte sağ tık zoom yapıyor. Sol tık normal ateş. Bunda da W A S D tuşlarıyla hareket ediyoruz. Eğilme zıplama yok. Shift'ten de nişan alıyor. Space'ten ateş ediyor gördüğünüz gibi. Evet. İsteyip dururdunuz zaten sürekli klavye mouse'luk bir oyun, bir bilgisayar oyunu falan. Alın size klavye mouse'luk bir bilgisayar oyunu.
Let's go. Nerede? Sen misin lan adamları vuran? Hı? Hayırdır oğlum sen? Sen yürek yedin de mi geldin? Aslan parçası gel buraya, gel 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 gel. Ya bu tür oyunlar cidden sardı beni ya. Güzel yani. Bir Wolf Team, bir e, Valorant filan etmez ama yine de güzel bir oyun. Bunun diğer oyunu da güzeldi zaten biliyorsun, Strike Zone. Call of War. Code of War değil yani. God of War değil pardon. Call of War bu. Zaten girişte gördüğünüz resmini. Ya şurayı cahil diyeceksiniz ama şurası Kız Kulesi'ne benzemiyor mu arkadaş? Şurası <laughs> bildiğin Kız Kulesi buraya. Güneşimiz de burada. Selam güneş. Oo. Neyse. Bir adam kellesi gösterin bana bir. Bir adam kellesi istiyorum ben. üç dakikamız da kal- Aha gel gel. Gel gel sarışınım gel. Aa. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ya patlak verdim ya. Kaplamalı silahları para yatırarak e, alabilirsiniz dedim. Alınabiliyormuş parasız. Ciddiyim, hiç para yatırmadım. Ben böyle zaten şey türü oyunları sevmem. Hayırdır oğlum sen bir ateş mi ediyorsun bir de sen? Ha? Ne oluyor lan? Oğlum kim kime dumdum oldu? Ana baba günü oldu burası kaç. Kirişi yer abi, ana baba günü oldu bura. Bu oyunlar tam şeye benziyor ya. Google oyunları var ya hani. İşlemci oyunları, işlemci değil de. Ya şu Google oyunlarını bilirsiniz ya. Unity yapımları. Google'dan indirip şey yapıyorsunuz. Öldük. dokuza bir gidiyoruz. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi dokuza bir. üç, iki, bir. Tekrar doğduk. Ya takım maçları, bunun Strike Zone versiyonu var ya, bundan önceki çektiğim oyun. Ee, yani bunun diğer oyunu. Onda da takım maçı var. Bunda da takım maçı var. Takım maçlarını hiç beğenmedim ya. Ya takım maçı dediğin hem bireysel hem de takımsal olması lazım. İkisi de yok. Bu oyunlarda ikisi de yok. Herkes tek modları her zaman iyidir. Bunlar benim içimden geçti. Rıza Baba. Rıza Baba ateş altındayım Rıza Baba.
Rıza Baba. Bu kadar çok ölmemem lazımdı ya. Söylediğim gibi işte Google oyunlarına çok benziyor. Kral oyun, Free. O tür oyunlara çok benziyor ya. Unity oyunları olur ya. Girersin hani geçici bir hesap açarsın. İsmini girersin sadece. Hesap açarsın dediğim sadece bir isim oluşturursun. Oyuna girersin. Onlara çok benziyor. Hayırdır oğlum siz? O canım yardan bile azaymış. Bak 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 ne göstereceğim sana. Bak bak bir. Sen bak bak bak. Bir şey göstereceğim. Arkamdan bir geliyormuş. Ya oyun çok yavaş ya. İki oyunda da Strike Zone versiyonunda da bunda da bu oyunlar çok yavaş ya. Koşmuyor. Şu an Valorant oynasaydık adam kaçmıştı ateş ettiğimde. Ha sizin ben on beşe üç. Free'ye basarım da bu ücretsiz doğma haklarının sınırı varmış. Strike Zone versiyonunda diğer oyunda yani. Harcadım bitirdim. Artık gördüğünüz gibi A O yazıyor sağ üst köşede. Şurada. Onları harcayarak doğabiliyorum. Yoksa on saniye bekleyip doğuyorum. on saniye bekleyip doğmak daha makul, mantıklı. What? Yanlış yere geldik. Oğlum ne oluyor? Bu oyunda ıı, can, işte ateş hızı, karakter hızı, reload hızı filan onlara basmayacaksınız abi. Damage'e basacaksınız. Dayanıklılık. Ben onu öğrendim. Strike Zone'da full şeye bastıydım. İşte silah, sonra cana filan hiç gerekmiyormuş. Damage olmadıktan sonra çabuk ölüyoruz. Dediğim gibi. Neyse videoyu uzun tutmadan şu map'te de herkes tek modu atalım. Silahımızın kabzasını çektik. Kırma kolu. Çok benziyor bu Google oyunlarına ya. Sistem oyunlarına, işlemci oyunlarına. Ne, neydi ismi hatırlayamadım. Siz anladınız işte demek istediğimi. Şu an neden sadece ben varım? Ha, biri daha geldi. Aha! Lan! Rıza Baba yavaş. Müzik gaza getiriyor beni ya. Burada mısın?
Müzik umarım size duyuluyordur ya. Az önce bundan önceki çektiğim oyunda duyulmamış. Böyle bir oyuna böyle bir müzik yakışır mı cümlesi kurduğumda müzik videoya duyulmamış. Rezil oldum ya. Aynı oyun zaten ikisi de. Bu Code of War. O Code of War Strike Zone. Strike Zone mu? Strike Zone işte. O güneş yakıyorsun. Arkadaş bu kadar adam var şu an map'te ama kimse... Aha. Allah'ın sevgili kuluymuşum ama kaçtı. Gel gel gel. Gel oğlum. Gel. Gel bile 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 bile. Oğlum bunlar nereye kayboluyor ya? Aldım birini. Ama harbiden savaşa uymayacak müzikler ya, melodiler. Gaza getiriyor ama. Arkana bak, arkana, arkana bak. Beni mi duydun lan gavat? Arkana bak dedim, adam döndü baktı. Bak burada kim var? Ölmeyeydin hacı. Aha. Düşman görüldü. Ya otuz mermi yetmiyor işte. Şunu kırk altmış yapın ya. elli yapın ya. Aha aha. Ateş altındayız. Rıza baba ekip yolla. Lan. Oğlum benim canımı sıkma ha. Üflemelik canım var diyecektim ki öldüm ya. sekize bir. Oğlum rezalet gidiyorum ya. Videodan önce oynadığımda otuza sıfır gittiğimi bilirim ya. Neyse. Gel buraya, gel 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 gel. Oğlum yavaş lan, yavaş lan. Oğlum daha doğmadım amına koyayım, yavaş lan. Canım yarıdan aza indir diyor. İnsan utanır lan bir. Videodayız ya. Ha böyle kolsuzlara can kurban. Adam bana değil yanımdaki duvara ateş ediyor. Oğlum bak. Oğlum bak. Fareyi klavyeyi kıracağım şimdi. Neyse. altı, beş. Hadi bir dakika kırk saniye kaldı. Hadi. üç, iki, bir. Oğlum kimdi o bana ateş eden? Bana o ateş edenin ismini, ev adresini, telefon numarası. Şaka mısın abi sen? Oğlum. Oğlum şimdi siz nane yemediniz mi? Yediniz. Yediniz abi naneyi. Şimdi nane yemedin sen. Yedin. Şimdi belanızı atlamaya geliyorum. Şimdi ananızı laciverte boyamaya geliyorum.
Yavaş. İyi. Brrr. Yavaş. Sakin lan. Düşmana mı sıkıyorsun? Adam. Ananı. Oğlum bak. Neyse sakin. Sakin. Şimdi ananız laciverte bu. Aha. Boyadım. Boyamadım. Nane yemediniz mi sen, siz? Yat lan aşağı. Aman ha. Oğlum, oğlum şarjör değiştirirken gelmeye utanmıyor musun lan? Oğlum sen ne kadar alagavat bir insansın ya. Gavat da değil, alagavat. Bak bu da alagavat. Şu adam var ya, şu şu şu. Bu da alagavat. Hadi oğlum beş, dört, üç. Free'leri harcayasım yok ya. Aslında video için harcayabilirim. Lan hadi süre bitti lan. Hadi lan. Bak burada kim varmış? Surprise motherfucker. Yavaş is. Olur. Daha ben sana sıkmıyorum. Nereden vuruyorsun beni? Yavaş. Oğlum harbiden canımı sıkıyorsunuz ha. Lan önüme çıktı. Dur dur. Seni de alayım be. Oyun bitti oğlum. Hadi be. on dokuza beş. Kötü değil, iyi de değil. Böyle Code of War işte. God of, God of War değil. Code of War. Sürekli dilim dolanıp duruyor zaten. Enerjimiz de yüklendi. Bu enerji bittiğinde beklemek zorundasınız. Şey olması lazım. Dolması lazım enerjinin. Mobil oyunlar gibi. Zaten e, bu da MacBook, zaten mobil oyunları klavye mouse oynatıyorsun. Bilgisayar sonuçta. Apple bilgisayar ama. Neyse gençler, umarım video hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır. Başka videolarda görüşürüz. Bu arada e, oyun isimlerini tutturuyorum ya. Code of War. Code of War. Call of War. Code of War. Strike Zone ve bu Code of War. İstiyorsanız e, belirtin, daha fazla çekeyim. Çünkü mobil oyunlara devam edeceğim. Birçok fikrim ve e, içeriğim var. Mobil oyunlardan da devam edeceğim. Bir yandan bilgisayarım olmadığı için sadece MacBook oyunlarını, bu tür F P S oyunlarını oynayacağım. Neyse çok uzatmayayım. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.